Ama böyle bir ortamda bu kadar resmiyete gerek yok bence. Sen en iyisi bana Rich de. Karım bana hep böyle seslenirdi. Böyle bir şey duyulursa mahvolurum. Bay Robert prestiji sıfır iner. Bankamız batar. Eyvah.
Ama odamızda bir ölü var diyorum.
Evet.
Madem polise haber vermek istemiyorsanız otel müdürüne haber verelim. O bir şeyler yapsın.
Çıldırdın galiba Jane, aynı şey değil mi? Jane aynı şey değil mi? Ayağa kalkmana gerek yok George. Ayağa kalkmana gerek yok.
Siz hiç merak etmeyin efendim. Otelimizin güvenlik görevlileri o röntgenci ya da hırsızı muhakkak yakalayacaklar.
Ah, bence unutalım gitsin. Ne de olsa hiç kimse bir zararı olmadı ki. Hem böyle bir şey duyulursa otel için hiç iyi bir reklam olmaz, öyle değil mi? Çok kötü olur, çok kötü.
Döndüğümde hatta siz asansöre gittikten sonra ben yatak odasına gittim. Yataklarının birinden bir battaniye alıp hatta kafasında melon şapka, gözünde de siyah gözlükler vardı.
George!
Aa!
Sayın Valim, saygıdeğer Düzceli tiyatro severler, Düzce Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nun hazırlamış olduğu Karmakarışık adlı oyuna hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hakikaten anlamlı bir oyun, eğlenceli bir oyun ve bayağı da kahkaha attık. Ekip bildiğim kadarıyla tamamen gönüllülerden oluşuyor diye biliyorum. Yanlış mı?
Evet, doğru.
Yani böyle gönüllülerden oluşan profesyonel bir gösteri gerçekten her türlü alkışı hak ediyor diye düşünüyorum. Bir kez daha size.